Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Her akşam saat 22'de, akşam 10'da canlı yayınlar yapıyoruz. Müsait olan herkesi de bu canlı yayınlarımıza bekleriz. Teşekkür ederim. Evet, Sıla Türkoğlu ve Kızılcık Şerbeti'nden bahsedeceğiz. Sıla Türkoğlu'nun Show TV'de geçen sene verdiği bir röportajda güçlü kadın olmak istiyorum ama oranın matematiği farklı diyerek bir sistemde bulunmuştu. Üçüncü sezon başladı başlayalı Doğa karakterini pasifleştirme, bir küçük düşürme, tuhaf tuhaf hallere sokma ki Giray'ın babasının cenaze döneminde Doğa karakterini ne hale soktular ki ben dilim varmıyor, söyleyemiyorum. Sizler tahmin ediyorsunuz o sahneleri. Bu bilmiyorum, net bir bilgim yok, böyle bir haber de yok. Sadece gözlemlerim doğrultusunda fikrimi söyleyeceğim. Mobbing mi uygulanıyor acaba? Bilmiyorum. Sanki Sıla Türkoğlu'nun da eski enerjisi yok gibi. İzlediğim, seyrettiğim Sıla Türkoğlu Doğa karakteri üzerinden tabii ki farklılık var gibi, bilmiyorum. Sıla Türkoğlu'na böyle bir mobbing mi uygulanıyor Doğa karakteri üzerinden? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ben bir şekilde memnun olmadığını düşünüyorum. Ama ilerleyen dönemler neyi gösterir? Tamamen fikirlerimizle yanılabiliriz de. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.